Değerli izleyicilerimiz, yanımda kıymetlimiz Beyin Sinir ve Omurilik Cerrahı Operatör Doktor Fatih Kırar hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar, estağfurullah.
Çok yakışıklı, çok şıksın hocam.
Bahar geldi, böyle oldu.
Osman'ı alıp gelmişsin yine.
<laughs> Osman'ım, evet, Osman'ıma iyi bakacağız. Ee, Osman sizin hayatınız. Tabii Osman deyince e, tabii yanlış anlayanlar oluyor, hemen izah edelim.
Evet.
Os kemik, man adam demek. Bu benim Osman'ım. Sizin de hayatınızın direği ve ona iyi bakacaksınız. Ben bütün anlattığım Osman adını anlatıyorum.
Osman niye bizim hayatımızın direği?
Osman hayatımızın direği. Çünkü vücudumuzu ayağa diken bütün varlıklar arasında, bakın canlıları biz biyolojik olarak nasıl ayırıyoruz? Bitkiler, hayvanlar. Hayvanları nasıl ayırıyoruz? Omurgalılar, omurgasızlar. Omurgalıları nasıl ayırıyoruz? Omurgasını yatay kullananlar ve dik kullanan. Omurgasını dik kullanan, yer çekimine karşı kullanan ikinci bir varlık yok. İnsanoğluna özel bir şey bu. Yani normalde bütün hayvanlar alemine bakarsanız birçoğu omurgasını yatay kullanır ve onlar fıtık yaşamaz dolayısıyla. Anlatabiliyor muyum? Onlar fıtık olmazlar. Çünkü biz hayata ters mücadele için gelmişiz. Yer çekimine karşı mücadele edeceğiz. Yaşlanmak nedir? Yer çekimine karşı direnmektir. Hayatın yer çekimine karşı, dünyanın yer çekimine karşı. Herkes sizi çekecek. Bakın sosyal hayatta da bu böyle. Herkes sizi geriye çekmek için.
Tabii.
Herkes sizin arkanızdan konuşacak.
Dışına estetik yaptırıyorsun ama içi önemli.
İç. Ha?
İçine de iyi bakacaksın.
Aynen öyle. Yüzünüze bakıyorsunuz, kaşınıza, gözünüze. Benim Osman'ıma niye bakmıyorsunuz?
Hiç bakmıyorsun.
Onun estetiği, elegans duruş diyorum ben buna.
Doğru.
Mesela sevgili Seda Hanım, yıllardır o hem e, e, ekranlardaki o manevi duruşunu, dik duruşunu, o güzel duruşunu hem de aynen öyle.
Ben çok iyi bakıyorum vallahi. Evet. Ve otururken de öyleyim ben.
O duruşu, bakın yandan baktığımız zaman bütün omurganın estetik parametrelerini barındırıyor.
Kendimden askılıyım.
Ve bu işte insanın kendisine değer vermesiyle ilgili. Değer vereceğiz, bakacağız. Dolayısıyla Osman estetik bir yapıya sahiptir. Varlıklar her zaman bir mimarisi var, vardır, bir mühendisliği vardır. Hemen söyleyeyim, estetik yapıyı hemen görelim. Yandan baktığımız zaman bel kısmı çukur, bakın belimizin çukur olması, sırt bölgesi kambur ve boyun bölgesi çukur olması lazım. Yani omurgamız yandan baktığımız zaman S harfi gibi olacak. Ve ben daha teknik bir bilgi vereceğim. Bakın her zaman söylemem bunu. Boyun bölgesinin en çıkıntılı yer elimize gelir. Şurada hemen hissederiz. Elimize gelir. Bir duvar bulun eviniz ortamında. Duvara orayı yaslayın, değsin. Boyun bölgesi. Bir. İki, yine aynı şekilde bel bölgesinin en orta noktası, üçüncü omuru.
Burası. Orasını da tam duvara yatay pozisyonda tutacak şekilde, yani kalçanızı tam olarak duvara yaslayın. Yani boyun bölgesinin en çıkıntılı yeri duvara gelecek ve kalçanız tam olarak duvara yaslayacak. Araya havlu atabiliyorsanız, boyun arasına da havlu atabiliyorsanız estetik bir yapıya sahipsinizdir.
Peki bel ve boyun fıtığına nasıl tanı koyuyorsunuz Fatih Hocam?
Evet, tanımız çok önemli. Bir, muayene. Artık sizler evlerinizde bile kendinize belim nasıl, boynum nasıl muayeneleri bile yapabilir duruma geldiniz. Ama tabii profesyonel bir elle muayeneleri tek tek yapmak lazım. Her sinir, vücudun her siniri bir yapıyı harekete geçirir. Yani mesela kolumu hareket ettiren, elimi hareket ettiren sinir başkadır. Elimi sıkan, sıkmayı sağlayan sinir başkadır. Biz tepeden tırnağa muayene yaparken bütün sinirleri test ederiz. İyi bir muayene, iyi bir tanıdır. Çok önemli. Eskiden tanı yöntemleri mi vardı? Yani biz ne yapıyorduk? Teknoloji bu kadar gelişmemişti. Biz muayene yapıp sende şu sorun var diye yani M R'da görmüş gibi tanılar koyabiliyorduk. Tabii teknoloji ilerledi. Daha da görmek istiyoruz olayları. M R'lar var biliyorsunuz. M R'lar da çok ileri boyutlara taşındı şimdi. Ve biz hangi fıtık, hangi siniri nasıl etkilemiş, ne düzeyde etkilemiş bunları net bir şekilde tanıyı koyacak şekilde. Derecesi çok önemli. Fıtığın yaşı çok önemli. Hangi sinire ne şekilde basmış ve sinirin ödem derecesi, şişlik derecesi, çünkü kapıya parmağını sıkıştı ne oluyor? Hemen şişmeye başlıyor. Doğru değil mi? Ve e, bu hatta ve hatta kapıya parmağını sıkıştığında, parmağınız şişmeye başladığında o şişlik de kendi kendini sıkıştırmaya devam ediyor. Bakın şiştikçe sıkışan, sıkıştıkça da şişen bir kısır döngü oluşuyor orada.
Ya.
Yani hepsi aslında bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Yani hem altta kalan sinirimizin kurtarılması gerekiyor, hem şiş olan sinirimizin o şişliğini, o ödemini kaybetmesi gerekiyor. Yani o kadar çok olaylar var ki orada. O kadar çok olaylar var. Tabii hepsine ayrı ayrı bizler müdahale ediyoruz ve sorunu ortadan kaldırmak için çaba sarf ediyoruz.
Peki mühim olan tanıyı koymak.
Tanı, evet.
Tanıyı koyduk. Ee, hangi durumda regresyon tedavisi?
Evet, bravo. Regresyon tedavisi dediğimiz zaman, regresyon tedavisi artık e, son dönemlerde yani e, teknolojinin sunduğu, bizim tecrübelerimizin sunduğu e, büyük imkanlarla e, büyük oranda ameliyat düzeyine bile ulaşmış fıtıklara son derece kolay bir şekilde uygulayabiliyoruz. Yani birinci dereceden dördüncü dereceye kadar gelen, yedi yaşından yetmiş yedi yaşına kadar gelen her hastada ve her derecede uygulayabileceğimiz konfora sahip. Bu önemli bir şey. Her hasta belki ameliyat edilemeyebilir. Her hasta belki fizik tedavi şansına sahip olamayabilir. Yani başka başka e, hastalıklar olabiliyor. Mesela anestezi bile bazen sorun oluyor. Hastaya anestezi veremeyiz diyoruz.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Ama bu regresyon tedavisinin çünkü bir e, anestezi söz konusu değil.
Efendim e, mesela kalp plağı olan hastalar var. Kalp plağı olan hastalar, tedavileri zor olan hastalar. Ameliyatları bile bazen e, fizik tedavide kullanılan e, cihazlara bile girmelerinde mahsurlar olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Ya da e, birçok tedavide işte şeker hastası oluyor, uyum sağlamakta zorlanıyor. Yani sinirler sürekli nöropati dediğimiz bir durumla karşı karşıya geliyor. Şimdi ne kadar fizik tedavi yaparsanız yapın, sinirin içeride, içerisinde bir nöropatik bir sorun var. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, bunlar önemli. Regresyon tedavisinde hem eklemlere, o kaybedilen eklemlere bir yön. Bakın çok önemli, eklemi kazanıyoruz. Fıtığı ortadan kaldırarak eklemin eski sağlığına gelmesi için bir tedavi şansımız var. Aynı seansta, aynı yöntemle e, sinirin kendisine de yapacağımız müdahalelerle sinirin iç hasarını tamir etmesini de sağlıyoruz. Ödemini kaybetmesini ve eski sağlığına kavuşmasını sağlıyoruz. Beraberinde kanal içerisinde ile kanalın da genişlemesini imkan oluşturuyoruz. Dolayısıyla aslında baktığımız zaman sorunu üç yüz altmış derece çözen bir yapıya sahip regresyon.
Fatih Kırar hocam, en çok sorulan soru, evde kendi kendine insanlar fıtık olup olmadığını anlayacak neler yapmalı?
Bravo, süper.
Nasıl anlarım diyor. Bel ya da boyun fıtığı olduğumu nasıl anlarım?
Harika. Aynen öyle. Şimdi ağrılar zaten biliyorsunuz.
Çünkü her ağrı fıtık mıdır acaba?
Değil. Bravo, süper. Her ağrı fıtık değil. Her ağrı, her fıtık o fıtık değil. Sizin fıtığınız bir başkasının fıtığı da değil. Herkesin fıtığı kendine.
Kendine.
Bu çok net. Ağrıların, bel ağrılarının, boyun ağrılarının birçok sebebi var. Ancak büyük oranda fıtıklaşma baş sebebi çekiyor. Yani e, mesela bir M R çekiyorsunuz, bir tümör çıkıyor yani. Şimdi sinir hastalıkları, başka hastalıklar çıkıyor vesaire. Biz bunların tanılarını yapıyoruz. Ancak büyük oranda fıtık diyebilmemiz için hemen bel fıtığının evde tanısı, tanı koymayalım da evde muayenesi nasıl yapılır? Hemen gösteriyorum.
Ben Osman'ı tutayım mı?
Olabilir, şöyle vereyim. Şimdi evde aynanın karşısına geçiyorsunuz. Dediğim gibi her sinir fonksiyonları, ayaklarınızı, ellerinizi yöneten, hareket ettiren sinirlerdir. Her siniri tek tek değerlendireceğiz. Bir, önce bale yapıyorsunuz. Hemen ayağa kalkıyorsunuz. Bale hareketi. Bakın bu hareket.
Parmak ucu yürüyorsun.
Parmak ucu hareketi. Şu.
Benim en çok yaptığım şey.
Bravo. Mesela bu aslında yani hem bir muayene ediyoruz ama evde sizin bunları egzersiz olarak yapmanız lazım.
Normalde de öyle yürüyorum.
Evet, aynen.
Evet yapın, yapın.
Bakın.
Parmak ucu yürü ah, Ahsen.
Çok güzel. Bale yapıyorsunuz. Şimdi problemli bölgede ne olur biliyor musunuz? Problemli yer. Sağda fıtığımız var. Sağda fıtığımız var. Bakın test ediyorum. Aynanın karşısındayım. Çat diye bu ayağın düştüğünü görürsünüz. Gidersiniz düşer. Gidersiniz düşer. Anlatabiliyor muyum? İşte bu artık fıtığın ilerlediği anlamına geliyor. Fıtık üçüncü derecenin üzerine çıktığı an sinirlerimizde böyle fonksiyon kayıpları başlar. Bakın görüyor musunuz? Hemen düşer.
Bu beşinci siniri test ettim arkadaşlar burada. Bakın dördüncü sinire geliyorum. Bakın geliyor. Dördüncü sinir testi. Topukta yürüyoruz. Belin dördüncü sinir testini yapıyoruz. Topukta yürüyoruz. Bir taraf düşer. Bir taraf düşer.
Topukta yürü hatun. Bak yürüyemedin aha.
Evet. Topukta düşer.
Bakayım.
Bravo. Bakın çok güzel. Sizin sağ tarafta hafif böyle bir, değil mi?
Rufiye sen iyisin tamam. Safiye ayakkabıdan yürüyemiyorsun.
Ayakkabıdan evet.
Evet.
Var değil mi? Aynen.
Ayakkabısız yapın bunları evde. Heh.
Evet.
Evet hocam başka?
Beraberinde devam ediyoruz. Üçüncü sinire geliyorum. Bakın üçüncü sinir sizi, dizinizi ayağa kaldıran sinirdir. Dör, üçüncü sinir, belin üçüncü siniri sizi ayağa kaldıran sinirdir. Bakın oturdunuz, ayağa kalkmakta zorlanır. Mesela alçak bir yere oturdunuz, ayağa kalkmakta zorlanıyorsanız dizi tutan yani üçüncü sinir bölgesinde fıtıklar başlamış durumdadır. Beraberinde yattınız, yatmakta kalka, kalkarken belden kalkamıyorsunuz. Artık ikinci ve birinci sinirler etkilenmiş durumdadır. Yani eğiliyorsunuz, kalkarken zorlanıyorsunuz belinizden. Bunlar dediğim gibi her bölgenin sinirlerini böyle birer birer test edebilirsiniz evde.
Boyun, boynu nasıl?
Boyna gelelim, boyna gelelim. Şu hareketi yapıyorsunuz, duvara elinizi dayıyorsunuz, şu hareketi yapıyorsunuz. Bakın bir taraf direnirken bir taraf gidiyorsa, duvara doğru gidiyorsa, tam bir güç veremiyorsanız bu hareket altıncı sinirimiz boyun bölgesinin altıncı noktası.
Gidiyorsa ne demek anlamadım onu.
Yani duvara dayıyorsunuz, bu dayanabiliyor.
Evet.
Direnç var ama bu yeterince dayanamıyor.
Ha.
Yani eğilmeye başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle yeterince e, bir güç kaybı orada hissediyorsunuz. Bir, yani kim olursa evde birisinin parmaklarını sıkın, sıkın. O zaten size söyleyecektir. Şurayı sıkamıyorsun diyecektir. Yedinci sinir sıkamıyordur. Yedinci sinir hasarıdır. Bakın şöyle avuç içine alacak birisini parmaklarınızı sıkacaksınız. Aynen öyle. Mesela mesela şöyle sıkın beni, sıkın, kocaman sıkın.
Parmağınızı mı?
Şöyle, evet, evet. Şu hareket. Bakın ne güzel sıkıyor. Şunu ben alayım Osman'ı. Ben alayım. Diğer elinizde sıkacağım. Evet. Sıkalım. Bakın çok güzel. İkisi de eşit. Hemen anlıyorum. Yani evet, bayağı böyle bir şey oldu zaten.
Parmaklarını kırarmışım hocam. <laughs> Canlı yayın. Ay sıklayınca sıkacağım diye ben.
<laughs> Sıkınca. Sıktığınız zaman iki tarafı eşitse onu zaten karşı taraf söyleyecektir. Zaten siz iş yaparken ya sıkamıyorum artık. Yani e, çamaşırı e, artık sıkamıyorum, kapağı sıkamıyorum dersiniz.
Aslında vücut haber veriyor her şeyi.
Haber veriyor. Aynen öyle.
Peki Fatih Kırar hocam, e, fıtık tedavisinin hangi evresinde robotik lazer devreye giriyor?
Evet. Evet. Şimdi robotik lazer dediğimiz zaman birinci dereceden, başlangıç düzeyinde fıtıktan dördüncü dereceye kadar fıtığa uygulanabiliyor. Sıkıntı yok. Her türlü fıtıklarda uygulanabiliyor. Sadece e, e, gebelik dönemin birinci fazını bilmiyoruz şu an. Ama onun haricinde yediden yetmiş yediye de uygulanabiliyor. Bunda da bir sıkıntımız yok. Ancak robotik lazerin bir avantajı şu, eskimiş fıtıkları Eskimiş fıtıkları ki zaten fıtıklarımızı genelde eskitiyoruz. Yıllarca fıtıkla yaşıyoruz. Onunla alışkanlık haline dönüştürdük artık böyle gelin kaynana gibi. Hem kavga ediyoruz hem ayrılamıyoruz. Ve yaşlanmış fıtıklarda oraya uygulayacağımız lazer yöntemiyle o fıtığın biraz daha yumuşamasını, özellikle regresyon tedavimize daha iyi yanıt vermesini sağlıyor. Bu çok büyük bir avantaj. Çünkü fıtıklar zaman içerisinde e, o yumuşak dokusunu e, zaman kaybediyor ve kireçlenmeye başlıyor. Bu kireçlenme fıtığın çok sıkı olmasını, çok sert olmasına neden oluyor. Sert fıtıklarda ne yaparsanız yapınız, yapacağınız hangi tedavi olursa olsun orayı gidip kazımadıktan sonra siniri kurtarma şansınız olmuyor. Yani ameliyat düzeyinde bir sorun artık haline geliyor. Hmm. Onun için ben fıtıklarınızı eskitmeyin dememdeki sebep bu. Fıtıklarınızı yaşlandırmayın, fıtıkla yaşamayı bakmayın, çareleri var artık. Yani ve
Hocam ameliyat dedin. Ameliyat çare mi?
ameliyat, doğru yapılan her şey çaredir. Doğru yapılan ve usulüne uygun yapılmış, emin ellerde, tecrübeli ellerde yapılmış, zamanında yerinde her şey çaredir. Geliyor hocam ameliyatsız tedaviler varmış, biz yapalım işte gel. Hayır diyorum sana ameliyatsız tedavi olmuyor. Çünkü ayağında güç kaybı başlamış. Hareket ettiremiyorsun, artık sinirin tahammülü kalmamış ve ilerlemiş. Dolayısıyla e, bir de fıtığın o kadar eski ki yani e, tarihi eser gibi olmuş.
Ne demek fıtık eskimesi?
E işte otuz yıldır fıtığı var mesela. Fıtık eskidikçe taşlaşıyor.
Daha kötü.
Tabii sertleşiyor. Dolayısıyla bunların hepsini değerlendiriyoruz. Muayenesini değerlendiriyoruz. Yani e, ne gerekiyorsa onun kararını veriyoruz. Hmm. Ameliyat ama yüzde hastadan ancak birine verdiğimiz bir karar durumunda artık. Yani son derece e, ameliyata gitmeden pek çok hastanın fıtığını ortadan kaldırıyor ve sinirleri kurtarıyoruz. O gelin kaynana muhabbetini de ayırıyoruz bu şekilde.
Hocam ameliyatsız işlemlerde tekrar nüksetme olur mu?
Hiç görmedim. Yani fıtık ameliyatlarında nüks gördüm. Kendi ameliyatlarımda da oldu. Yüzde üç ile beş arasında tekrarlama ihtimali vardır. Dolayısıyla zaten ameliyat taraftarı en son olmam nedeni budur. Son çare olarak görmemin nedeni budur. Yani çünkü bir bel fıtığı ameliyatlarında ister istemez böyle bir hatırası kalıyor.
Peki hocam. Beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör doktor Fatih Kırar hocama teşekkürler ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.